Sevgili seyirciler, küçük bir kıvılcım bütün bir kerpiç evin yanmasına, bir kişinin de ölümüne neden oldu. Ankara'nın Kazan ilçesinde çıkan yangında komşular evdekileri dışarı çıkarmayı başardı ama on dört yaşındaki zihinsel engelli Remzi Kürşat Öztürk tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.
Ankara Kazan'da iki katlı kerpiç ev yandı. Dumandan etkilenen aile fertlerinden biri öldü, beşi yaralandı.
Bu yoldan geçiyordum. Evi dumanla sarmış olduğunu gördüm. E, hemen yüz on ikiyi aradım.
Öztürk ailesi mutfakta yemek yerken başladı yangın. Alevler kısa sürede evi sardı.
Ebeyle dede vardı. O şeye salona bayıldılar. Hepsini merdivenden aşağıya ben kakışladım. Hep kakışladım, aşağı indirdim.
Aile üyeleri komşuların yardımıyla dışarı çıkartıldı.
Arka tarafta e, evin oğullarından Paşa vardı. Tuvaletin camındaymış. Köylü abiler geldi. Onu da camdan e, dışarıya aldık. İçeride kardeşinin olduğunu söyledi.
Yangın haberini alan ailenin yakınları feryat içinde eve koştu. Dumandan etkilenen zihinsel engelli Remzi Kürşat Öztürk hastanede tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ailenin diğer beş üyesinin sağlık durumununsa iyi olduğu öğrenildi.
Zihinsel özürlü olan çocuğu son lahza kurtarmışlar. Son anda kurtarmışlar ki onun da durumu birazcık hani şeymiş, ağır, ağır gibi dediler.
İtfaiye ekipleri yangını söndürmek üzere uzun süre uğraştı. Kerpiç ev kullanılmaz hale geldi.
Ve Uşak'tayız sevgili seyirciler.